Dubai Al Marjan Adası'nda dünyanın en büyük kasinosu açılıyor ve bu bölgede çok sınırlı sayıda proje üretiliyor. Onların en başında da Aldar firmasının yapmış olduğu Al Marjan Residence var ve gerçekten müthiş bir lokasyona sahip ve fiyatlar burada üç yüz bin dolardan başlıyor. Yani Dubai'den ziyade daha farklı bir yatırımı e, isteyen gayrimenkul e, yatırımcıları için gayet iyi bir lokasyon. Çünkü arazi bu bölgede sınırlı olacağı için konut gerçek anlamda çok fazla değerli olacak. Görmüş olduğunuz gibi Wynn Casino buraya geliyor. Nikki Beach denilen taraf, ön tarafa doğru baktığınız vakit kasinoyu görüyorsunuz. Arka tarafa baktığınız vakit denizi görüyorsunuz. Yine ön tarafa bakıldığı zaman kasino artı denizi görüyorsunuz. Ve burada gerçekten çok güzel ultra lüks daireler ve fasiliteler söz konusu. Gördüğünüz gibi şöyle bir manzaraya doğru keyif yapabiliyorsunuz. Al Marjan Adası'nın en iyi projelerinden bir tanesi. Ee, bu proje ve bu projeyle ilgili bilgi almak istiyorsanız siz de bizimle hızla iletişime geçebilirsiniz.